Manavgat'ta orman yangını 7. günde Kızıldağ mevkiinde devam ediyor. Manavgat'ta geçtiğimiz hafta çarşamba günü 4 farklı noktada başlayan yangın, ilçe merkezinden yaklaşık 40 kilometre uzaklıktaki Kızıldağ mevkinde devam ediyor. Dün gün boyu Beydiğin mahallesinde etkili olan yangın, şiddetli rüzgar nedeniyle Kızıldağ mevkiine sıçradı. Kızılçam ormanlarıyla kaplı olan bölgedeki yangını söndürmek için ekipler havadan ve karadan seferber olmuş durumda.
Efendim şurayı engellersek suyunu şu boğazdan diğer tarafa atmasın yeter. En azından buraya kurtarır.
Köylüler yol kenarında teyakkuzda beklerken, iş makineleri ormanın içinden yol açarak yangının önünü kesmeye çalışıyor. Farklı noktalarda devam eden yangın, rüzgarın yön değiştirmesiyle zaman zaman ekiplere zor anlar yaşatıyor. Orman işçileri tehlikeye aldırmadan alevlerin içine çektikleri hortumlarla yoğun duman altında söndürme çalışması yaptıkları görüldü. Öte yandan çam ağaçlarının dikensi yapraklarının oluşturduğu tabakanın yanma anı kameralara yansıdı.